Asgari Ücret Te-, e, Tespit Komisyonu iki bin yirmi bir yılında uygulanacak asgari ücreti karara bağlamıştır.
Milyonlarca işçinin merakla beklediği asgari ücret miktarı belli oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün dördüncü ve son kez toplandı. Saat on buçukta başlayan toplantının ardından iki bin yirmi bir yılı için geçerli olacak asgari ücret miktarı duyuruldu. Açıklamayı Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptı.
bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak belirlenmiştir. Böylece geçen yıla göre net asgari ücret beş yüz lira artmış, yüzde yirmi bir virgül elli altı oranında yükselmiş oldu.
Komisyonda işçi kesimini temsil eden Türk-İş Genel Sekreteri Nazmi Irgat karara itiraz etti, belirlenen ücretin yetersiz olduğunu söyledi.
İşçi kesimi olarak alınan karara muhalif kalıyoruz ve katılmıyoruz. Net asgari ücret yetersizdir. İşçilerin beklentilerini karşılamaktan uzaktır.